Sizce aşk ve mantık arasında nasıl bir denge kurmak gerekiyor?
Ya da kendi ilişkilerinizde aşk ve mantık dengesini nasıl sağlıyorsunuz? Hayatımızın kritik karar verme anlarından biri olan bu zor durumlarda bazılarımızın terazisinde aşk, bazılarımızınkinde ise mantık ağır basmaktadır. Bazen de bu iki kavram kafamızda çatışıyor.
Peki bu iki kritik kavramın el ele vererek hayatımızda nasıl olumlu sonuçlar doğuracağını gelin beraber keşfedelim.
Bir ilişkilerde aşk ve mantık birbirini tamamlayan iki önemli unsurdur. Aşk, ilişkilerin duygusal temelini oluştururken, mantık ise bu ilişkilerin sürdürülebilirliğini ve sağlıklı bir şekilde devam etmesini sağlar. İşte bu iki unsurun ilişkilerdeki rolü, aşk ilişkilerdeki duygusal bağı güçlendirir ve partnerler arasında derin bir bağ oluşturur. İlişkideki tutku, romantizm ve bağlılığı besler. Aynı zamanda aşk partnerlerin birbirlerine karşı daha anlayışlı ve empatik olmalarını sağlar. Mantık, ilişkilerdeki sorunların çözülmesinde ve sağlıklı iletişimin sürdürülmesinde önemli bir rol oynar. Mantıklı düşünme, partnerlerin duygusal tepkilerden ziyade objektif ve rasyonel bir şekilde hareket etmelerine yardımcı olur. Bu da ilişkideki çatışmaların daha etkili bir şekilde çözülmesini sağlar. İlişkilerde aşk ve mantık arasında bir denge kurmak, ilişkinin sağlıklı ve sürdürülebilir olmasını sağlar. Aşk, ilişkinin duygusal yönünü beslerken, mantık ise bu duygusal bağın uzun vadede sürdürülebilir olmasını sağlar. Bu denge, partnerlerin hem duygusal hem de rasyonel ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı olur. İki aşkın ilişkilerdeki olumlu ve olumsuz etkileri. Olumlu etkilerini şöyle sıralayabiliriz. Aşk, partnerler arasında güçlü bir bağlılık ve güven duygusu oluşturur. Bu, ilişkinin sağlam temeller üzerine kurulmasını sağlar. Bireylerin kendilerini mutlu ve tatmin olmuş hissetmelerine yardımcı olur. Partnerler arasındaki sevgi ve şefkat, günlük yaşamın stres ve zorluklarını hafifletir. Aşk, partnerlerin birbirlerine karşı daha empatik ve anlayışlı olmalarını sağlar. Bu, ilişkideki iletişimi ve sorun çözme yeteneklerini geliştirir. Olumsuz etkiler ise aşkın yoğun duygusal doğası bazen kıskançlık ve güvensizlik gibi olumsuz duygulara yol açabilir. Bu duygular ilişkinin sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bazen bireylerin partnerlerine aşırı bağımlı hale gelmelerine neden olabilir. Bu, bireysel özgürlüğün ve kişisel gelişimin önünde bir engel oluşturabilir. Aşk, duygusal dalgalanmalara ve ani ruh hali değişimlerine yol açabilir. Bu, ilişkideki istikrarı ve huzuru bozabilir.
Aşkın getirdiği tutku ve bağlılığa gelirsek, aşk ilişkilerde yoğun bir tutku ve bağlılık duygusu yaratır. Bu tutku, partnerlerin birbirlerine karşı derin bir çekim ve arzu hissetmelerine neden olur. Tutku, ilişkinin başlangıcında genellikle daha yoğundur ve zamanla evrim geçirir. Ancak sağlıklı bir ilişki için bu tutkunun sürekli olarak beslenmesi önemlidir. Bağlılık ise partnerlerin birbirlerine karşı duydukları sadakat ve uzun vadeli bir ilişki sürdürme isteğidir. Bağlılık, ilişkinin zorluklarla karşılaştığında bile devam etmesini sağlar. Bu, partnerlerin birbirlerine olan güvenlerini ve ilişkilerinin geleceğine olan inançlarını pekiştirir. Aşkın karar alma süreçlerindeki etkisi ise aşk bireylerin karar alma süreçlerini önemli ölçüde etkileyebilir. Aşkın etkisi altında alınan kararlar genellikle duygusal ve içgüdüsel olabilir. Bu, bazı durumlarda olumlu sonuçlar doğurabilirken bazen de mantıklı ve rasyonel kararların önüne geçebilir. Aşk, bireylerin daha cesur ve kararlı olmalarına yardımcı olabilir. Örneğin, partnerler arasındaki sevgi ve destek, bireylerin kariyer veya yaşam tarzı değişiklikleri gibi büyük kararlar alırken daha güvenli hissetmelerini sağlayabilir. Aşk, bazen bireylerin mantıklı düşünme yetilerini gölgeleyebilir. Duygusal kararlar uzun vadede olumsuz sonuçlar doğurabilir. Örneğin, sadece aşkın etkisiyle alınan ani evlilik veya taşınma kararları ilerleyen zamanlarda pişmanlık yaratabilir. Üç mantığın önemi ve rolü. Mantıklı kararlar, ilişkilerin sağlıklı ve sürdürülebilir olmasında kritik bir rol oynar. Mantıklı kararlar, duygusal tepkilerden ziyade objektif ve rasyonel değerlendirmelere dayanır. Bu tür kararlar, partnerlerin birbirlerine karşı daha adil ve anlayışlı olmalarını sağlar. Örneğin, bir tartışma sırasında mantıklı düşünmek, partnerlerin duygusal tepkilerden kaçınarak sorunun kökenine inip çözüm odaklı hareket etmelerine yardımcı olur. Ayrıca mantıklı kararlar, ilişkideki beklentilerin ve sınırların net bir şekilde belirlenmesine olanak tanır. Bu da uzun vadede daha sağlıklı bir ilişki dinamiği oluşturur. Mantığın uzun vadeli ilişki başarısına katkısı gelirsek, mantık uzun vadeli ilişkilerin başarısında önemli bir faktördür. Mantıklı düşünme, partnerlerin geleceğe yönelik planlar yaparken daha gerçekçi ve sürdürülebilir hedefler belirlemelerine yardımcı olur. Örneğin finansal planlama, kariyer hedefleri ve aile kurma gibi konularda mantıklı düşünmek, partnerlerin birlikte daha sağlam adımlar atmalarını sağlar.
Ayrıca mantıklı düşünme, ilişkideki olası riskleri ve zorlukları önceden öngörerek bu durumlara karşı hazırlıklı olmayı sağlar. Bu da ilişkinin uzun vadede daha istikrarlı ve başarılı olmasına katkıda bulunur. Mantıklı düşünmenin getirdiği güven ve istikrar ise ilişkilerde güven ve istikrarın temelini oluşturur. Mantıklı kararlar partnerlerin birbirlerine olan güvenlerini pekiştirir ve ilişkideki belirsizlikleri azaltır. Örneğin, partnerlerin birbirlerine karşı dürüst ve açık olmaları mantıklı düşünmenin bir sonucudur ve bu da ilişkideki güven duygusunu artırır. Ayrıca mantıklı düşünme ilişkideki istikrarı sağlar. Partnerler duygusal dalgalanmalardan ziyade mantıklı ve rasyonel bir şekilde hareket ettiklerinde ilişkideki istikrar ve huzur artar. Bu da partnerlerin birbirlerine olan bağlılıklarını ve ilişkilerinin geleceğine olan inançlarını pekiştirir. Mantıklı düşünme aynı zamanda ilişkideki sorunların daha etkili bir şekilde çözülmesine yardımcı olur. Partnerler duygusal tepkilerden kaçınarak sorunları objektif bir şekilde değerlendirebilir ve en uygun çözümleri bulabilirler. Bu da ilişkideki çatışmaların daha az ve daha kısa süreli olmasını sağlar. Dört. Aşk ve mantığın dengelenmesi gerektiği durumlar. İlişkilerde aşk ve mantık arasında bir denge kurmak, sağlıklı ve sürdürülebilir bir ilişki için kritik öneme sahiptir. İşte bu dengenin özellikle önemli olduğu bazı durumlar. Büyük kararlar alırken, örneğin evlilik, çocuk sahibi olma veya taşınma gibi konularda hem aşkın hem de mantığın dikkate alınması gerekir. Aşk, bu kararların duygusal yönünü beslerken, mantık ise bu kararların uzun vadeli etkilerini değerlendirir. Tartışmalar ve anlaşmazlıklar sırasında duygusal tepkiler yerine mantıklı düşünmek, sorunların daha etkili bir şekilde çözülmesini sağlar. Ancak tamamen mantıklı olmak da duygusal ihtiyaçları göz ardı edebilir. Bu yüzden denge önemlidir. Günlük iletişimde partnerlerin birbirlerine karşı hem sevgi dolu hem de anlayışlı olmaları gerekir. Aşk bu iletişimi sıcak ve samimi kılarken mantık ise anlaşmazlıkların önüne geçer ve sağlıklı bir iletişim sağlar. Dengeyi sağlamak için ipuçları ve stratejiler. Aşk ve mantık arasında denge kurmak pratik ve bilinçli çabalar gerektirir. İşte bu dengeyi sağlamak için bazı ipuçları ve stratejiler. Partnerler arasında açık ve dürüst bir iletişim hem duygusal hem de mantıklı ihtiyaçların karşılanmasını sağlar. Duygularınızı ve düşüncelerinizi açıkça ifade etmek, partnerinizin sizi daha iyi anlamasına yardımcı olur. Partnerinizin duygusal ihtiyaçlarını anlamak ve empati göstermek aşkın güçlenmesini sağlar. Aynı zamanda mantıklı düşünerek partnerinizin perspektifini anlamak ilişkinin daha dengeli olmasına yardımcı olur.
Ortak hedefler ve değerler belirlemek, ilişkinin hem duygusal hem de mantıklı yönlerini besler. Bu hedefler, partnerlerin birlikte hareket etmelerini ve birbirlerine destek olmalarını sağlar. Hem duygusal bağları güçlendirmek için birlikte kaliteli zaman geçirmek, hem de bireysel ihtiyaçlar ve sorumluluklar için zaman ayırmak önemlidir. Bu, ilişkinin dengeli ve sağlıklı olmasını sağlar. Aşk ve mantık dengesinin ilişkiyi nasıl etkilediğine gelirsek, aşk ve mantık arasında kurulan denge, ilişkinin genel sağlığını ve sürdürülebilirliğini olumlu yönde etkiler. İşte bu dengenin ilişkiye olan etkileri partnerler arasında güçlü bir bağlılık ve güven duygusu oluşturur. Bu, ilişkinin sağlam temeller üzerine kurulmasını sağlar. Duygusal ve mantıklı yaklaşımlar ilişkideki iletişimi ve sorun çözme yeteneklerini geliştirir. Bu, anlaşmazlıkların daha etkili bir şekilde çözülmesini sağlar. Aşk ve mantık dengesi, ilişkinin uzun vadede daha istikrarlı ve başarılı olmasını sağlar. Partnerler hem duygusal hem de rasyonel ihtiyaçlarını karşılayarak birlikte daha sağlam adımlar atabilirler. Aşk ve mantık, sağlıklı ve sürdürülebilir bir ilişkinin iki temel taşıdır. Aşk, ilişkideki duygusal bağı ve tutkulu bağlılığı beslerken, mantık ise bu bağın uzun vadede sürdürülebilir olmasını sağlar. İdeal bir ilişki, bu iki unsurun dengeli bir şekilde bir araya gelmesiyle mümkündür. Aşk, partnerlerin birbirlerine karşı derin bir sevgi ve şefkat hissetmelerini sağlarken, mantık ise bu duyguların rasyonel ve objektif bir şekilde yönlendirilmesine yardımcı olur. Bu denge, ilişkideki sorunların daha etkili bir şekilde çözülmesini, sağlıklı iletişimin sürdürülmesini ve uzun vadeli hedeflerin gerçekleştirilmesini sağlar. O, unutmayın, sağlıklı bir ilişki için hem aşkın hem de mantığın dengeli bir şekilde bir araya gelmesi önemlidir. O, kendi ilişkinizde bu dengeyi nasıl kurduğunuzu düşünün ve bu konuda partnerinizle açık bir iletişim kurun. O, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Unutmayın ki ruh düşüncelerinin rengiyle boyanır.